He? Seni beni görünce ne diyor? Hadi yallah Arabistan'a diyor. Anlıyor musun? Hadi diyor İran'a git diyor bana. Sen de Hollanda'ya git. Sen de ne cehenneme gideceksen git. Ben Arabistan'a giderim. Umremi yaparım gelirim. İran'a da giderim. Gittik de meşayihler var, ziyaret ettik kabirlerini. İsfahan'a gider gezeriz, tekrar geliriz. Çünkü bu vatan, bu vatan kimin biliyor musun? Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. İşte o şanlı ecdat şehit kanlarıyla suladığı bu toprakları bize emanet etti. Abdestsiz, gusülsüz, ne öldüğü belli olmayan kimselere bırakılmayacak kadar kıymetlidir bu vatan toprakları. Size mi bırakacağız?